Sevgili gençler, bildiğiniz üzere T Y T'de bütün sorular M E B kitabından geliyor. Özellikle biyolojiyi biraz bilenler için M E B kitabından, direkt M E B kitabından T Y T dersleri anlatmaya devam ediyoruz. T Y T'de hangi konu çıkar, hangi bilgi çıkar, hangisi var, hangisi yok, bu tartışmalara bir son veriyoruz. Niçin mi? Evet, en güncel O G M materyal M E B kitabından biyoloji T Y T derslerine devam ediyoruz. Evet, konumuz enzimler. Enzimler konusuyla devam ediyoruz. Önemli bir konu elbette ki. Evet, enzimler diyoruz. Şimdi canlı veya cansız tüm ortamlarda kimyasal bir tepkimenin başlayabilmesi için mutlaka bir enerji gerekir. Bir enerji seviyesine ulaşması gerekir. Herhangi bir kimyasal tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan bu enerjiye biz ne diyoruz? Aktivasyon enerjisi diyoruz. Şimdi katalizörler tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli olan aktivasyon enerjisini düşürerek, gerekli olan enerjiyi düşürerek tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini sağlarlar ve tepkimelerden etkilenmeden çıkarlar. Canlı sistemlerde gerçekleşen tepkimeleri hızlandıran bu katalizörlere biz işte enzim buna demiş oluyoruz. Bu aktivasyon enerjisini bir grafikle de gösteriyoruz. Bakın yukarıya doğru enerji, tepkimenin ilerleyişi sağa doğru. Şimdi elimizde bir tepkime var. Bakın burada sübstrat var. Neye dönüşüyor? Herhangi bir ürüne dönüşüyor. Şayet enzim yoksa, bakın enzimsiz şu kadar bir aktivasyon enerjisi gerekiyor ki ürünün oluşabilmesi için. İşte biz buna aktivasyon enerjisi diyoruz. Enzim yokken gerekli olan enerji. Enzim devreye girdiği zaman aktivasyon enerjisi oldukça azalıyor ve biz buna enzim varken gerekli olan aktivasyon enerjisi diyoruz. İşte burada enzim ne yapmış oluyor? Gerekli olan aktivasyon enerjisini azaltarak tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Bu tepkime aynı zamanda egzotermik bir tepkime, var olan enerjiden daha fazlasını, değil mi? Enerjinin bir kısmını dışarıya veren bir tek tepkime, aynı zamanda e, egzotermik bir tepkime. Evet, Aktivasyon enerjisini gösteren grafiğimiz bu. Bu grafik bir yerde size soru olarak elbette ki sorulacaktır. Şimdi enzimleri yapısal olarak basit ve bileşik diye ikiye ayırıyoruz. Basit enzimlerin yapısında sadece protein var. Bileşik enzimlerin yapısında protein kısım artı yardımcı grup var. Evet, yardımcı grup var. Bileşik enzimlerin protein kısmına apoenzim, yardımcı kısmına ise kofaktör diyoruz. Şimdi apoenzim inaktif olup yardımcı kısım olmadan görev yapamaz. Kofaktörler inorganik veya organik olabilirler. Mesela B grubu vitaminler, organik katalizörler, potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi metal iyonlar da inorganik kofaktörlere örnektir. Yardımcı kısım ile birleşerek aktif hale geçen enzime holoenzim, bütün enzim, bileşik enzim diyoruz. Bir apoenzim sadece bir çeşit koenzimle çalışır, bir çeşit kofaktörle çalışır. Fakat bir kofaktör, bir koenzim farklı enzimlerle, farklı protein kısımlarla çalışabilir. Holoenzimlerde apoenzim, enzimin etki edeceği maddeyi, sübstratı belirler ve bu etkiyi kofaktörle göstermiş olurlar. Koenzim ve kofaktör sübstratı ürüne dönüştürür. Evet, enzim çeşitlerini bir daha görüyorsunuz. Enzimler, basit enzim ve bileşik enzim. Basit enzim yapısı sadece protein. Mesela pepsin, midede protein parçalar. Bileşik enzim, protein kısım artı yardımcı kısım. Yardımcı kısıma demişti, ne demiştik? Kofaktör. Mesela D N A polimeraz, D N A sentezi, R N A polimeraz, R N A sentezi sağlayan enzimler bileşik enzimlerdir. Organizmadaki biyokimyasal tepkimeleri hızlandıran katalizörlere ne demiştik? Enzim demiştik. Enzimlerin etki ettiği maddelere biz sübstrat diyoruz. Sübstrat. Şimdi tepkime sonunda ortaya çıkan maddelere ise ürün diyoruz. Enzim ile sübstratın arasında bir uyum vardır. Bu uyuma biz anahtar kilit uyumu diyoruz. Enzimler sübstratlara özgüdür. Her enzimin kendine özel bir sübstratı var. Öyle her enzim her sübstrata etki etmez. Enzim sübstratına bağlanarak enzim sübstrat kompleksi birlikteliği oluşturur. Enzim sübstratına geçici olarak bağlandığı ve etki ettiği bölgeye aktif merkez denir. Evet, sübstratlar enzime aktif merkezlerinden bağlanırlar. Sübstrat enzi, enzim etkisiyle ürüne dönüşür. Enzim herhangi bir değişikliğe uğramadan reaksiyon sonucunda çıkar.
Şekil üzerinden de görelim. Bakın enzim, anahtar, kilit de sübstrat. Öyle her anahtar her sübstratı açmaz. Evet, birliktelik oluşur. Enzim sübstrat kompleksi aralarında uyum vardır. Anahtar aynen çıkar. Üründe kapının açılmış şeklidir. Sağda yine bir enzim sübstrat olayı görülüyor. Bakın burada kırmızı enzim aktif merkezi var. Sübstrat aktif merkeze bağlanıyor. Bir uyum var. Anahtar kilit uyumu. Enzim aynen çıkıyor. Sübstrat ne yapıyor? Ürüne dönüşüyor. Bazı enzimler çift yönlü çalışırlar. Tasarruf olsun diye olayı hem ileriye hem de geriye aynı enzim katalizler. En, örneğin kanda gazların taşınmasında sorumlu olan alyuvarlarda bulunan karbonik anhidraz. Evet, bu daha sonra da karşınıza çıkacak. Bu enzim tersine çalışıyor. Evet, enzimin karbondioksit taşına, taşınırken gerçekleştirdiği tep- tepkimeler tersinirdir. Karbondioksitle su birleşiyor. Karbonik asite dönüşüyor. Nerede gerçekleşiyor? Alyuvarda. Bazen de olay tersine dönüyor. Karbondioksit suya dönüşüyor. Yine karbonik anhidraz enzimi görev almış oluyor. Hem ileri hem geri. Şimdi karaciğerde hidrojen peroksiti parçalayan katalaz ile sindirim enzimleri ise evet bu kurala uymaz. Yani tersinir olamazlar. Zaten amaca da uygun düşmezler. Sindirim monomerlere ayırmadır. Bundan dolayı katalaz ve sindirim enzimleri tersine çalışmaz. Zaten uygun olmazdı. Evet, bakın katalaz enzimi hidrojen peroksite damlatıldığı zaman hidrojen peroksit zararlı bir maddedir. Zararsız oksijen ve suya parçalanıyor. Kimin sayesinde? Katalaz enzimi sayesinde. Evet, katalaz enzimi de tersinir değildir. Enzimler çok çok hızlı çalışırlar. Karaciğer, kas, bitki hücrelerinde metabolizma sonucunda çok zararlı bileşik olan hidrojen peroksit oluşur. Bu hücrelerde bulunan katalaz enzimi her biri saniyede milyonlarca hidrojen, hidrojen peroksit molekülünü su ve oksijene parçalar. Enzim olmazsa bu çok çok uzun süre alır. Evet, olayı bir kere daha gösteriyoruz. Tabii ki tekrar tekrar gösterilen olaylar aynı zamanda soru değeri de oluşturuyor. Hidrojen peroksit katalazla parçalanıyor. Su ve oksijene katalaz aynen dışarıya çıkıyor. Enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilirler. Ama hangi enzimler? Örneğin besinleri parçalayan sindirim enzimleri hücre içinde ve dışında çalışabilir. Mesela ağzımızda da amilaz çalışıyor. Ağzımız elbette ki hücrenin dışıdır.
Enzimler tepkimelerden değişmeden çıkar. Bu yüzden tekrar tekrar kullanılabilirler. Bir çay kaşığına benzetebilirsiniz. Çay kaşığı şekerin daha hızlı erimesini sağlar. Tekrar tekrar kullanılır, bozulmadan olay sonunda çıkar. Zamanla yapısı bozulan enzimler amino asitlerine kadar yıkılır ve yerine yenileri yapılır. Koenzim ve kofaktörler ise tekrar tekrar kullanılabilir. Hücrede her enzim belirli bir genin kontrolünde sentezlenir. Niye? Çünkü enzimler protein yapıdadır. Proteinler de genlerin kontrolünde sentezlenir. Enzimler takım halinde çalışabilir. Bir enzimin etki ettiği tepkimenin ürünü kendinden sonraki enzim için bir sübstrat oluşturur. Mesela nişastanın sindirimine bakalım. Nişasta amilaz enzimiyle suyun varlığında hidroliz edilir. Maltoza dönüşür, dekstrine dönüşür. Amilaz aynen çıkar. Daha sonra maltaz enzimi devreye girer ve maltozu parçalar. Evet, tekrar bakın nişasta amilazla maltaz takım halinde çalışıyor. Amilaz maltoz dekstrine, daha sonra maltaz enzimi maltozu glikozlara parçalamış oluyor. Kendisi aynen çıkıyor. İşte bu iki enzim birbiriyle takım halinde çalışmış oluyor. Takım halinde çalışan enzimlerde son ürün miktarı belirli bir değere ulaştığında, evet, metabolik yolun son ürünü metabolik yolda yer alan bir enzime bağlanarak o enzimin çalışmasını durdurur. Böylece metabolik yol kontrol edilmiş olur. Bu olaya ne diyoruz? Feedback diyoruz. Feedback diyoruz. Bu ne demek? Diyelim ki burada glikoz, fazla glikoz oluştu. Glikoz gidiyor, amilaza bağlanıyor, onun çalışmasını durduruyor ve olayı baştan durdurmuş oluyor. Biz buna geri besleme, feedback mekanizması diyoruz, hormonlarda olduğu gibi. Enzimler genellikle sübstrat çeşidi ya da tepkime çeşidi isminin sonuna az getirilerek isimlendiriliyordu. Mesela maltozu parçalayan maltaz, sükrozu parçalayan sükraz, evet, kinaz, hidrolaz gibi. Evet, yine devam ediyoruz. İsminin sonuna ojen eki bulunan enzimler ise ilk salgılandıklarında inaktiftirler. Genellikle proteinleri parçalayan enzimler vücuda zarar vermesin diye böyle bir tedbir uygulanır. Bunlar belirli şartlar altında aktif hale geçerler. Mesela örneğin midede proteinleri parçalayan pepsin enzimi ilk üretildiğinde pepsinojen inaktiftir. Yiyecek mideye gideceği zaman hidroklorik asit onu ne yapar? Aktif forma dönüştürür.
Evet, şimdi geliyoruz enzimlerin çalışmasını etki eden çevresel faktörlere. Evet, sıcaklık. Şimdi enzimler protein yapıda olduğu için yüksek ve düşük sıcaklıktan etkilenirler. Sıfır derecedeki düşük sıcaklıklarda genellikle enzimlerin yapısı bozulmaz, ancak enzimler çalışmaz hale gelirler. Gıdaların düşük sıcaklıkta uzun süre bozulmadan saklanabilmesinin sebebi de budur. Düşük sıcaklık protein yapısını bozmuyor. Enzimler insan vücudunda en iyi otuz yedi civarında çalışırlar. Enzimlerin en iyi çalıştığı bu sıcaklığa optimum, ideal sıcaklıklar diyoruz. Tabii ki her enzimin ideal sıcaklığı birbirinden farklıdır ve her enzimin sıcaklığa toleransı yani dayanıklılığı farklıdır. Optimum sıcaklık değeri aşıldığında tepkimenin hızı yavaş yavaş düşmeye başlar. elli beş derecelerden sonra ne olur? Protein yapısı bozulduğu için tepkimede sonlanır. Evet, bunun sebebi oluşturulan proteinlerin yapısının yüksek sıcaklıkta bozulması, denatüre olması. Sinir sistemi enzimleri kırk bir dereceden sonra denatüre olmaya başlar. Bu nedenle yüksek ateş havale geçirilmesine sebep olur. Özellikle çocuklarda bu tip havaleler söz konusu olabiliyor. Sağ tarafa bakıyoruz. En iyi sıcaklığımız optimum sıcaklık. sıfır derecede çalışmıyor. elli beş dereceden sonra da çalışması durmuş. Şu aralığa enzimin tolerans aralığı, dayanma aralığı diyoruz. Geliyoruz pH derecesine. Her enzimin et, etkin bir şekilde çalıştığı belirli bir pH aralığı vardır. Tolerans gösterdiği bir pH aralığı vardır. Enzimin maksimum hıza ulaştığı pH değerine sıcaklıkta olduğu gibi optimum, ideal pH denir. Örneğin midede çalışan sindirim enzimleri asitik, pankreas ve bağırsaktan salınan enzimler ise bazik ortamda çalışır. Midede çalışan enzimin optimum pH'i iki civarında, bağırsaklarda görev alan tripsin enziminin optimum pH'i sekiz civarındadır. Kan ve vücut proteinlerinin optimum pH değeri ise yedidir. Genellikle nötr yedidir. Burada bakın üç tane enzim var. Optimum pH'ları gözüküyor. En hızlı çalıştıkları. Burada en toleranslı olan katalaz, tripsin biraz daha bazikte de çalışabiliyor. Hafif asitikte çalışıyor. Pepsin ise bayağı bir asitik ortamda midede çalışmış oluyor. Ve geliyoruz enzim sübstrat miktarına. Şimdi enzimle sübstrat miktarı tepkime hızını elbette, elbette ki etkileyecektir. Enzim ve sübstrat miktarına bağlı olarak reaksiyon üç şekilde gerçekleşir diyoruz. Enzim ve sübstrat miktarı sürekli artarsa, devamlı ikisi beraber artarsa buradaki grafiğimizde olduğu gibi devamlı bir artış olur. Enzim miktarı sabit. Yani enzim sabit, sübstratı artırıyoruz. Sübstrat artarsa başta reaksiyon hızlanır ama enzimlerin maksimum enzim miktarı sabit artmıyor. Enzimler kapasitesine ulaştığı zaman sabitlenir.
Üçüncüsü, enzim miktarı artarken sübstrat miktarı sabit, yani sınırlı. O zaman ne olacak? Enzim artarken reaksiyon hızlanacak. Daha sonra sübstrat azalarak biteceği için reaksiyon sonlanacaktır. Ve geliyoruz su miktarına. Biz biliyoruz ki ortamda yüzde on beş su yoksa enzimler çalışamazlar. Su yoğunluğu belirli bir noktaya ulaşıncaya kadar tepkime hızı artar. O noktadan sonra tabii sabit kalır. Çok çok aşırı su da yine reaksiyonu ne yapabilir? Çok seyrelttiği için yavaşlatabilir. Düşük su yoğunluğundan dolayı kurutulmuş ve meyve ve sebzeler, mikroorganizmalar üreyemez, enzimatik faaliyet olmadığı için. Geliyoruz sübstrat yüzeyine. Şimdi enzimler sübstratlarına dış yüzeyinden etki ederler. Dolayısıyla sübstrat yüzeyini artırdıkça tepkime hızı da ne olur? Grafikte olduğu gibi artar. Mesela ağzımızda biz besinleri çiğneriz. Aslında bu çiğnemenin biyolojide karşılığı nedir? Besinlerin yüzeyini artırmaktır. Burada araştırınız demiş, tohum embriyolarında hava nemi ve oksijen düzeyi azaltılmakta ve hava sıcaklığı bazı tohumların bin yıl canlı, canlı kalabileceğini eksi on sekiz dereceye kadar düşürmektedir. Ortam şartlarının bu şekilde ayarlanmasının tohumların uzun süre bozulmadan kalmasında ne gibi etkisi var diye araştırınız demiş. Evet. Aktivatörler, bakın aktive edenler, enzimler etki eden. Enzimlerin çalışmasını artıran madde veya faktörlere aktivatör deniyor. Mesela pepsinojen midede kim aktive ediyor, ediyor onu? Hidroklorik asit aktive ediyor. Bileşik enzimleri kim aktive ediyor? Kofaktör aktive ediyor. Koenzimler aktive ediyor. Mesela su da yine bir aktivatördür. Uygun sıcaklık, uygun pH'larda yine aktivatörlerdir. İnhibitörler tam tersi, enzimlere bağlanarak enzimi kararsız hale getirerek etkisizleştiren maddelere de inhibitör diyoruz. İnhibitörler enzimlerin etkinliğini yavaşlatır ya da geri dönüşümsüz olarak durdurur. Mesela zehirler, siyanür, yılan, böcek ve akrep zehirleri, arsenik, kurşun, cıva gibi elementler, evet antibiyotikler ve bazı metabolik son ürünler inhibitörlere örnektir. Yüksek sıcaklık, ışık, pH değişimleri de bazı enzimler için inhibitör olabilir. Mesela U V ışınları amilaz enzimini inhibe edebilir. İşte bunlar inhibitörlerdir. Evet, enzimlerin sonunda işte enzimlerin kullanım alanları diye bir konu var. Enzimler binlerce yıldır insanlar tarafından çeşitli şekillerde kullanılmıştır. Endüstrinin hemen her alanında kullanılan enzimler genellikle mikroorganizmalardan elde edilir. Mikroorganizmalar kolay çoğalabilmeleri, enzimlerin sentezini kolayca kontrol edebilmeleri nedeniyle tercih edilir.
Günümüzde enzimlerin kullanıldığı alanlar oldukça çeşitlenmiştir. Üretilen saf enzimlerin toplam miktarı yılda beş yüz tona ulaşmıştır. Gıda endüstrisi enzimlerin en fazla kullanıldığı alandır. Enzimler peynir, ekmek yapımında, et ürünlerinin işlenmesinde, laktozsuz sütün, hipoalerjik bebek mamalarının, glikoz ve fruktoz şekeri içeren tatlandırıcıların ve alkollü içeceklerin üretiminde, meyve sularının berraklaştırılmasına kullanılır. Biyoteknolojik araştırmalarda teşhis ve tedavi amacıyla tıpta, eczacılıkta, ilaç üretiminde, enfeksiyonlar engellemek için kontak lens, e, lens yara temizleme solüsyonlarında enzimler kullanılır. Hazım kolaylaştırıcı bazı ilaçların yapısına protein, lipid ve karbonhidratları parçalayan enzimler kullanılmaktadır. Ayrıca deterjan endüstrisinde özellikle sindirim enzimleri önemli yer tutar. Protein, yağ ve nişastalı atıkları parçalamak için bulaşık ve çamaşır deterjanlarına bunların sindirim enzimleri konmaktadır. Bunları biliyor musunuz diye burada bir hastalıktan bahsetmiş. Fenilketonüri. Kalıtsal bir hastalık olan fenilketonüri, fenilalanini parçalayan fenilalanin hidroksilaz enzimi eksiktir. Fenilalanini parçalanamaz. Evet, fenil e, parçalanamaz tabii. Fenilalanin düşük yiyeceklerle özel bir beslenme rejimi uygulanmadıkça enzim eksikliği nedeniyle bu madde parçalanamaz ve hastada beyin dokularında yıkıma sebep olan bir hastalık ortaya çıkar. Fenilketonüri bir enzim eksikliğinde ortaya çıkar. Evet, yine deride tüy ve kılların uzaklaştırılması, derinin yumuşatılması amacıyla deri sanayinde ve dokuma ipliklerinin işlenmesinin kolaylaştırılması için tekstilde enzimler kullanılmaktadır. Ayrıca kağıt ve boya sanayinde, biyoyakıt endüstrisinde organik ve inorganik atıkların yok edilmesinde enzimler kullanılır. Günümüzde uygulanan enzim tedavisi sayesinde kanser hücreleri bağışıklık sisteminin tepkimelerine karşı savunmasız bırakılmakta ve bu şekilde kanserli hücreler yok edilmeye çalışılmaktadır. Araştırınız demiş, bağışıklık sisteminde görev yapan savunma hücrelerinin yabancı mikroorganizmalarla savaşırken kullandığı enzimler var mıdır? Araştırınız demiş. Evet, enzimleri bu şekilde bitirdik ama hormonlar minik bir konumuz var. Hormonlar, onunla beraber dersimizi bitirelim. Evet, hormonları da bu konunun sonuna ekleyelim. Çünkü bu asıl bir konu değil. on birinci sınıfın temel bir konusudur bu. Burada T Y T seviyesinde bilmemiz gereken birkaç bilgi var hormonlarla ilgili. Onları hatırlatalım. Hormonlar belirli hücre tiplerinden salgılanan ve hedef hücreler üzerinde düzenleyici etki gösteren amino asit, protein ve steroid yapılı bileşiklerdir. Hormonlar büyüme, gelişme, üreme ve homeostazi sağlamak için etkilere sahiptirler. Az ya da çok salınmaları hastalıklara sebep olur. Hayvanlarda özel bezler tarafından üretilen hormonlar kan ve vücut sıvıları ile hedef organlara taşınırlar. Örneğin insanda hipofiz bezinden salgılanan ve kan yoluyla tüm vücuda dağıtılan büyüme hormonu vücuttaki hücreleri etkileyerek büyümeyi ve hücre yenilme, yenilenmesini teşvik eder.
Az salınması ne yapar? Cüceliğe, fazla salınması da devliğe sebep olur. Yine bitkilerde üretilen hormonlar büyüme, çiçeklenme, meyve oluşumu gibi çok farklı etkilere sahiptir arkadaşlar. Evet, hormonların eksik veya fazlalığıyla ilgili düşünüp yorumlayasınız diye evet bir bilgi verilmiş. İşte ne yapmış olduk arkadaşlar? Direkt M E B kaynağından, M E B kitabından enzimleri sizin için taramış olduk. Sadece bu bilgilere sahip olursanız bununla ilgili bütün soruları yapabileceğinizi unutmayın. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.